Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışmalar devam ediyor ve Türkiye'de gündem çok farklı işliyor, devam ediyor. Terörsüz Türkiye süreci var ve son zamanlarda Devlet Bahçeli Bey'in Umut Hakkı ile beraber başlattığı yeni bir tartışma durumu söz konusu. Nasıl karşılıyorsunuz? Süreç nasıl işliyor? Sizler de konuşabilirsiniz.
Yani süreç komisyon rapor yazım toplantılarının beşincisini yaptı. Bizim gördüğümüz kadarıyla bütün partilerin imza atacağı ortak bir metne yakın bir yerde duruyoruz. Bu hafta ilk taslak metin muhtemelen partilerin görüşüne açılır. Çok gecikmeden, Şubat ayı bitmeden bu rapor yayınlanır. Rapor yayınlandıktan sonra da eve dönüşle ilgili bir yasal düzenleme, çerçeve yasa diyebileceğimiz bir düzenleme. Sonra da infaz yasasıyla bazı düzenlemeler gündeme gelebilir. Suriye'deki gelişmeler ilk başta bir gerginlik ve stres yaratsa da günün sonunda Türkiye'de devletin işini kolaylaştıran, devletin söylemiyle ve politikalarıyla uyumlu bir fotoğraf ortaya çıktı. 10 Mart Anlaşması değilse bile 30 Ocak Anlaşması uygulanıyor. Sahadan bu yönde veriler geliyor. Oranın yeni bir iç savaş ve çatışma döngüsüne girmemesi hepimizin arzu ettiği bir şeydi. Sayın Bahçeli de doğrusu süreci hızlandırmak istediğinde bu tip söylemleri yapıyor. Daha önce gelsin kürsüde konuşsun, sonra Malazgirt'te kongre yapılsın, sonra kayyumluk yanlıştır, sonra ben İmralı'ya giderim gibi ifadeleri hatırlıyoruz. Bunun da Türkiye'nin batısındaki Türk kamuoyunun bir kısmının tepkisini çekse de bir kısmı açısından da radikal ve ön açıcı bir rol oynadığını görüyoruz. Bakalım direksiyonda Sayın Erdoğan var. Bu konuda beklenen adımları inşallah gecikmeden atarlar.
Bu sürecin
2013 süreci bozulduğunda 2015'te 2025'e kadar 10 bin insanın hayatını kaybettiğini resmi rakamlar söylüyor. Bunun bine yakını asker ve polis şehit. Geri kalan 9 bini de ya siviller veyahut da örgüt mensupları. 15 aydır herhangi bir can kaybının yaşanmaması, Türkiye'de Kürt meselesinin bütün boyutlarıyla yeniden tartışılıyor olması ve gerçekten bu Anadolu'da birlikteliğimize, kardeşliğimize saplanmış bir hançer gibi duran bu silahlı mücadelenin köklü ve kurumsal bir şekilde ortadan kalkma ihtimali en büyük kazanımımızdır. Bir anlaşma paketi bir gecede Türkiye demokratikleşecek, bütün Kürtlere hakları verilecek, böyle bir şey gerçekçi değil. Silah, şiddet ve terör aradan kalktıktan sonra Kürtler de diğer kesimler gibi siyasetini yapacak. Politik alanda Türkiye kamuoyunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki partileri ikna ederek yol açacak. Ama artık herhangi bir Kürt talebi terörize edilemeyecek. Herhangi bir Kürt talebi efendim şiddet ve örgütle bağlantılı olarak illegalize edilemeyecek. Bunun büyük bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Orta Doğu'da olduğu gibi Türkiye'de de Kürt sosyolojisinde kuvvetli bir entelektüel birikim, kuvvetli bir enerji var. Bunun Ankara ile bütünleşmesi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasetiyle bütünleşmesi hem devletin hem milletin hayrına bir gelişme olacaktır.
Biliyorsunuz.
Yani bence yani kötü bir örnek vermeyen meşhur bir borsacı hikayesi var. Biz bu haltı niye yedik diye iki kişinin konuşması. Aslında 10 Mart'taki anlaşma çok hızlı bir şekilde yapılabilirdi. Ama SDG'nin de kusuru var. Belki Şam'ın da ağırdan alması var ama neticede bugüne kadar geldi. Açıkçası Halep olayları başladığında yüreğimiz ağzımıza geldi. Yeni bir iç savaş tehdidi olur mu diye. İnsanlar, Türkiye'nin batısındaki insanlar YPG'nin varlığından dolayı meseleyi farklı yorumluyor ama ben biliyorum ki Mardin'deki hemşehrilerimiz gibi biz de Kürtlerin yoğunlukla yaşadığı şehirlerde sivillere yönelik yeni bir savaş tehdidi bizi endişe ediyordu. Ama bugün gelinen noktada Haseke vilayetine bir vali atanması, askeri bir modelde mutabık kalınması, petrol alanlarının, sınırların ve geçici olarak SDG, YPG'nin elinde bulunan Arap nüfus ağırlıklı bölgelerin devriyle birlikte yeni bir tablo var. Her gün yeni gelişmeleri olumlu olarak izliyoruz, görüyoruz. Aradaki geçen süre hem Türkiye'de bir stres yarattı, hem de bir takım istenmeyen küçük olaylar dışında Suriye'de yeni bir can kaybı olmamış olsa da yeni bir devletin kuruluşunda 15 ay çok ciddi değerlendirilebilecek bir süre idi. Ben şuna inanıyorum. Yani orada evet bu anlaşma oldu. Ama 2011'e dönelim. Kamışlo'da, Haseke'de, Amuda'da, Cezayir'de en az 13 Kürt siyasi partisi vardı. Sonra o savaş ortamında bu hegemonya PYD ve YPG'nin eline geçti. Şimdi en azından ENKS ve diğer siyasi partiler de oradaki süreçlere dahil olduğunda hem oradaki Kürt sosyolojisi rahatlayacak hem de Türkiye açısından PYD ve YPG ağırlıklı bir fotoğrafın yarattığı tedirginlikler de hızla ortadan kalkacaktır. Erken seçim iki şekilde yapılabilir. Biri Cumhurbaşkanı bir karar alacak. Öbürü mecliste 360 vekil oy kullanacak. Bugün AK Parti'yi koyun kenara, MHP ile CHP anlaşsa erken seçim olmuyor.
Peki Cumhurbaşkanı bu terörsüz Türkiye dedikleri süreç bitmeden, enflasyon anlamlı bir şekilde düşmeden yeni bir seçime niçin gitsin? Bence gitmeyecektir. Bunu ifade etmenin de şöyle bir sakıncasını görüyorum. Muhalefet her gün seçim istiyor ama ülkeye seçim getiremiyor. Burada ne olur? Muhalif seçmenin sandığa küsmesi riskini doğurur. O yüzden erken seçim odaklı bir dil yerine ele somut bir konuyu alıp, bu uyuşturucu olabilir, bahis olabilir, kumar olabilir, gündüz kuşağı olabilir, gençlerin evlenememesi olabilir, emekli ve asgari ücretin sorunları olabilir. O somut sorunlar üzerinden iktidar üzerinde bir baskı yaratmayı ben daha doğru buluyorum.
Sayın Vekilim, bir de paylaşabileceğiniz bilgi var mı?
Nusaybin sınır kapısının açılmaması için bir gerekçe kalmadı. 10 Mart anlaşması bekleniyordu. O da 30 Ocak 2025 anlaşması olarak hayata geçti. Bize komisyonda kapalı oturumlarda devlet yetkilileri bilgilendirme yaparken iki ayrı sefer şu ifadeyi kullandılar. Bugün 10 Mart anlaşması uygulanırsa Sayın Cumhurbaşkanı'ndan talimatı aldık. Bakın talimat bekliyoruz demiyorlar. Talimatı aldık, Nusaybin kapısını aynı gün açarız dediler. İnşallah kısa bir sürede açılır. Açılmazsa biz bunu onlara hatırlatırız. Buradan da aracılığınızla Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'a, MİT Başkanı Sayın İbrahim Kalın'a ve Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'a Mardinli hemşehrilerimizin büyük bir beklentisi olan ve aynı zamanda iki tarafı da rahatlatacak olan Nusaybin sınır kapısının açılması yönündeki talebi iletiyorum. Ben de meclis gündeminde bunu taşıyacağım mutlaka.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.